Bir dakika.
Çıkışım de bitti zaten.
Nerede?
At burada. Peter. At. Smoke'ları iniyorum. Girdik. Sage heal alabilir miyim ya?
Yalan vurdu. Ben sattım maçı. Dayı bu gay ya.
Kim?
Bizim birim gay.
Nereden biliyorsun?
Lan konuşmayı duymuyor musun?
Duymadım.
Birim pasif misin aktif misin?
Hı?
Pasif misin aktif misin?
Discord'da offline'ım.
Evet öyleymiş.
Discord kullanan erkek net vurduruyordur baba.
Reis. Phoenix. Hadi.
Al şunu git.
Bura temiz. Bizim base'e dikkat et. Bura var ama. Şu an benim arkam var. Bekle.
Bizim base var.
Tamam. Sen oraya bak. Midi siktir et. Buradaki rushlayacak elbet. Buradan rushlayacak.
Hele.
Arkamda midden gelecek. Bekle. Var. Gel.
Koru beni.
İkisinde outlaw var.
Gir ilerle ilerle koş.
İkisi de oraya bekliyor, ikisi de outlaw'lu.
Arkam.
Koş. Koş, korumamız gerekiyor.
Ark.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Öldür. Öldür.
A'da düştü.
Anan. He kurdun amına koyayım.
Ya dayı kur kır diyorum. Amına koyayım bana bakıyorsun hala ya.
Tekrar ışığı görene kadar tırmanacağım.
Hey, report'a falan gerek yok.
Hey report'a veren gerek yok.
Ya ne oluyor lan?
Benim arkadaşıma küfür etti kanka, ben bittim ya.
Ne bileyim.
Daha oynamıyorum. Oynasın orospu evlat.
Ne alaka amına koyayım. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Sen benim olduğuma niye inanmıyorsun?
Öyle.
Sen Sova.
He?
Öyle.
Oğlum iyi mi oynuyorum?
Ben bilirim.
Geri zekalı.
Bana diyorlar ki niye Brimstone oynuyorsun? Sova'yı öldürmek için. Ama Chamber'ın yarılamasaydı vakti kalacaktı. Evet, çözdüm.
Kanki cidden bunu yapabilmek için bunu mu yaptın? Helal olsun ya.
Kanka bir shift başla.
Sage gelsene ya. Oğlum toplu girelim diye şey yap.
Shift başla.
B'de misiniz? Görmedim görmedim görmedim.
Shift başla, shift başla.
Aman.
Ananı sikeyim.
40 neon.
Botun var içeride.
Oo.
İkisinin ortasına sıktım amına koyayım.
Bakın arkadaşlar çok arkada kalıyoruz. Çok baitleniyoruz. Birlikte oynayalım hadi gelin.
Ekip no face like maskeli beşler ateş altında.
Nice shot.
Spike oynayacak ya full.
Evet öyle yapacak da Raze'in bombotu var. Raze gelse aslında alırız. Hatta bomban da var.
Son 30 saniye.
Reis seni bilmiyorlar bu arada bak. Mantıklı yaptın da girebilmen önemli.
Evet. Oradan yapma.
Ya kanka 110 vurdum adama.
Kanka onu yapsan geri gelecek sana.
Ayakta kalan son oyun. Şimdi eğlenme sırası bende.
Abi hiç zor değil yani.
Hmm.
Gelin gözünüzü seveyim.
Ya kanka beklesene bir.
Şu ilk
Hop neon burada. Köy gelebilir.
solda.
Am suyu ya.
Bravo.
Nice.
Emir gel şunu öldürek ya.
Solaya kapatsana solu Sage. Solu.
Burayı kapatmayın bence. Ben oradan oynayacağım.
Operatör.
Tamam. Geri kapa da.
Kapama orayı.
Kapadım. Orayı kapayacağım kanka. Ya adamların geleceği yeri kapama mantıklı.
Evet. Ha ikisi de şeyde ya midde.
Ya bir de kafa atıyor, bir de kafa atıyor.
Wow.
Hani oynamaya da değmiyor o zaman.
Girip şunlarla A girsene. Girip şunlarla A girsene.
Emir şunu bir öldürek, ben ne istiyorsan yapacağım.
Topluca oynayalım.
Ya nasıl öldüreceğiz kanka?
Şunu bir öldürek. Senin ateşin var, benim ultim var amına koyayım, ne anlatacağım?
Gel sıkıştır.
Şu şeyin üstüne çık.
At bombanı.
Beyler.
Tamam geri çekil.
O da iyiymiş. O da iyiymiş.
At kendini, at kendini, at kendini.
Kendine mi? Aa.
Kendini at.
Ne yapıyorsunuz amına?
<laughs> Amına koyayım, ultiye basınca bir daha kapatamıyoruz mu? Yeni öğrendim. <laughs> Ben diyorum niye atayım kendime?
Yok.
Ultiye bastım bir daha amına koyayım silah bastım. Helal. İmmon benim be. İmmon benim be. Hadi immortalım. Hadi abisi büllüğünü yedi. Hadi. Of of.
Fade. Ben ne yaptım oğlum sana?
Onun annesi namuslanıyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
<laughs>
Spike B'de düştü.
Of hadi aslanım.
Arkın.
Amına koyayım. Mor olduğunu nereden anladın? Amına soktum. Onu aldım sende. Kur şuraya girip. Kurdun. Dön hemen vur solun.
Kızdım ama. Bir düşman kaldı.
Hadi. Ulti ulti Allah için ulti. Allah Allah
Well played.
Yani.
Allah'ını öldürürüm lan. Allah'ını öldürürüm. Fate ne oldu konuşuyordun yarram.
Bu yarının son turu.
Enayi mi?
<clears throat>
Senin ananı s**.
Oğlum Phoenix senin sorunun ne, ben onu anlamadım. Bak iyi oynuyorsun. Yani yiğidi öldür hakkını yeme eyvallah da.
Kanka ben zaten iyi bir oyuncuyum.
Sakin bir oğlum yani.
Phoenix'in sorunu şu kanka. Phoenix tamam mı? Arkadaşına hani küfür ettiler ya, ondan dolayı öyle.
Yo yo onda eyvallah. Dert değil de ne bileyim çok küfür yaşıyorsunuz hani. Sakin sakin oynayalım. Girmişiz zaten gece gece.
İmmi oldum anlayınca takımım bana <laughs> kardeşim.
Gündüz oldu.
<laughs>
Alo, selamünaleyküm. Taksi telefonu. Bele. Taksi.
Oğlum. Atamadım.
<laughs>
Tüh.
<laughs> Bak işte.
Ay ananı s**. Kendime bastım canı, can istemiyor.
Bravo.
E siktir git sen de ya.
Smoke istiyor musunuz?
Ay oynuyordu.
Bravo.
Amına koydum nasıl vurdun?
Var daha ya.
Yarra bak bak ikidir kör vuruyor bu amını göt.
Evet.
Fate senin de ananı sikmezsen.
O. <laughs>
Fate keşke Allah canımı alsa da ölmüşüm siksem.
<laughs>
Uy pis pis. Bence gerek yok. Uy iyisin.
Spike A'da düştü.
Smoke atayım mı Phoenix?
Dur dur, kaç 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 kaç.
Oh. Bravo.
Ben o mid'dekini öldüreyim de geleyim.
Hayır sen de o.
Bakarsa tabii.
Düşman kaldı.
Ananı altta ya, korktum.
Bu geçmiş.
Mid'de. Geçmiş çoktan.
Lan niye vuruyorsun orospunun piçi ya?
Bravo.
Bela mı atıyordun?
Bela atıyordum amına koyayım ya.
Vallahi fark etmedim. Vallahi fark etmedim.
Kanka gelsenize dördümüz şunu bir sikiştirek ortakta.
Fate, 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 Fate.
Gel gel.
Konuşak lan ananla. Sikek lan ananı.
Konuşacaklar şunun arası, sikekler şunun arası.
Konuşak lan bunun anasıyla. Sikek lan bunun anasını.
Bir tane vurdum da amına kodumun.
Amına koyayım yani.
Bakmıyorsun lan.
Yerleştirildi.
Evet, kurtardım. What? Okay. İkisi de öldü.
Bu da ses basıyor şu an amına koyayım. Şey na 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 piyano şeyi.
Ya. Hediye atıyor ona.
Dur. Nice nice helal.
Helal.
Bela salsanıza.
Bırakın bırakın belasını.
Sal. Ananı.
Turan taktiği. Koş koş koş.
Helal.
Evet.
<laughs>
Güzel.
Spike A'da düştü.
O ne be?
Güzel. Neon karşınıza tam ikisi de öldü.
Aa, 129. 129 Viper. Birinde. Ay kaçıyor lan.
Koşuyor koşuyor.
Aman.
A gidiyor.
Önüne geliyor.
Bravo.
<laughs> Line up atıyor Viper da.
Mid.
Ah be, 138. Sova 138.
Öyle mi diyorsun?
Bir düşman.
Bombotunu info alırsın. Oh.
Ya lan.
Gerek kalmadı ki.
Gerek bile yok.
Ya.
Emir bana bırak. Emir bana bırak.
Yapma kanka şunu.
Hadi dur. Fade'le vs atıyorlar. Smoke atacaktım da adam vs atıyor diye ellemeyelim. Hadi bak. Ulan. Enti enti enti.
Emir amına koydum sana sıkmıyor da bana niye sıkıyor?
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
O ne arıyor orada?
Sağ.
Enti. Bravo.
Orospu çocuğu.
Ama şunu ölmeyin. Çıkma boşuna. Sana oynayacaklar. Nice.
Hayatta kal. Kaç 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 kaç. Ya da ulti atayım üstlerine.
Düşman kaldı.
Mermiyi yenile. Mermiyi
Vur.
Salayım mı?
yenile yapma.
Bana geldi.
<laughs> Ya yapma diyorum ya.
40.
Ananı sik.
Shift.
Amına koyayım. Emir var ya
Oyna.
Sus.
Oyna oyna.
Vur kanka, kanka vur amına korum.
La herkes ok atarsa.
<laughs>
<laughs>
Ya 48 kilo aldım amına koyayım.